Merhabalar arkadaşlar. Mustafa İslamoğlu tefsir özetimize devam ediyoruz. Bu arada farkında olmadan verdiğim arayı hatırlatan arkadaşlara teşekkür ederim. Çok hoşuma gitti bu hesap sormanız. <laughs> Şimdi kitabımız ev geçimi ile ilgili. Ezbesmelemizi çekelim. Ha, bu arada bir şey söyleyeyim. Instagram'da Akledelim adlı bir hesap açtım. Oraya beklerim. Zikrimizi canlı tutmak için işte test soruları falan hazırlıyorum. İsteyenler buyursunlar. Şimdi kitabımız ev geçimi ile ilgili erkeğe ve kadına farklı sorumluluklar yüklemiştir. Erkeğe ev geçimini temin etmeyi görev olarak işaret ederken kadından ise mahremiyetini korumayı, yuvasına ve eşine bağlılığı emretmiş. Ne kadar güzel. Şimdi nüşuz kelimesini daha iyi anlayabiliyoruz. Bunun nüşuz bunun tam tersi. Neyin? Mahremiyeti korumamanın, yuvasına, eşine sadakatsizlik. Nüşuz bu. Kadının nüşuzu bu. Hemen ekleyelim. Erkeğin nüşuzu ile ilgili de ayetimiz var. Nisa suresi 128. ayet. Ancak biz kadının nüşuzu konusundan ilerliyoruz. Darabe fiilini araştırdığımız için. Yani nüşuz en temel anlamıyla eşlerin birbirine ahlaki zaafı, ahlaksızlığı yani. Kadının nüşuzuyla karşılaşan erkeğe karşı kitabımız bir yol haritası çiziyor. 3 aşamalı bir eğitim ve terbiye süreci ortaya koyuyor. Ne muhteşem. 1. Önce öğüt ver, diyalog kur. Geçimsizliğin kaynağını anlamaya çalış. Muhatap al. Kadının saygınlığını kabul et. Altını çiziyorum. Bakın, ahlaksızlık yapan kadına yapılacaklar. Birinci yol, öğüt. Diyelim adam bu yolu denedi, işe yaramadı. 2. Yataklarınızı ayırın. Mesafe koy. Bu da sonuç getirmedi. 3. Geldik darabeye.
Kelimenin anlamlarına bakalım. Gezmek, yürümek, yeryüzünde dolaşmak, açıklamak, misal getirmek. Mecaz anlamları ise çıkarmak, göndermek, ayırmak. Şimdi karşımıza çok anlamlı bir kelime çıktı. Biz ne yapacağız? Bu noktada neye bakacağız? Peygamber Efendimizin uygulamalarına. Zaten çoğul evlilikler yaptı. Bitenler, yeni başlayanlar oldu. Peki ne yaptı? Yani ona karşı sınırları aşan harekette bulunan eşlerine karşı ne yaptı Peygamber Efendimiz? Selam olsun. Gönderdi, çıkardı, boşandı. Yani darabeyi uyguladı. Ne güzel bir din, ne güzel bir peygamber ya. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu ahlaksızlık yapan kadına karşı. Bu nasıl bir koruyuculuk, bu nasıl bir değer? O zaman anlıyoruz ki Kur'an insan onur ve haysiyetini ayağa kaldırmak için gelmiş. Yani bir kez daha anlıyoruz yani. Peki ilk iki çözüm önerisi sonuç verdi diyelim. Bir, hangisi öğüt verme, ikincisi yatakları ayırma. Kadında düzelme görüldü. O zaman ne yapacağını erkeğin? Ayetin devamından öğreniyoruz. Kadını incitmekten sakının, evliliğe devam edin. Kadınlar aleyhine bir yol benimsemeyin. Şimdi şahsi kanaatimi söyleyeyim mi? Ben de bir kadınım. Konuyla ilgili araştırma yapmaya çabaladım. Son tahlilde benim de bir iki cümle kurma hakkım olsun. Şimdi görüyoruz ki darabe fiilini vurma olarak anlamaya olanak vermiyor. Hiçbir. Yani baktık tefsirlere, Diyanet, Abdülaziz Bayındır, Mustafa İslamoğlu. Yok, çıkmıyor vurma fiili. Diyelim ki çıktı. Diyelim ki topyekün hepsi ağız birliği etmişçesine bunun böyle olduğunu söyledi. Ne değişir? Yani ne değişir yani? Haşa muhalefet mi edeceğiz yani? Bu hükmün, bu kelamın üzerine veya bu cezanın üzerine bir söz mü söyleyeceğiz? Asla. Yok, itiraz mı edeceğiz? Kat'a. Biliriz ki her öğüt, her tavsiye insanoğlunun hayrınadır.
Bir ayete geçmek istiyorum buradan. Euzü Besmelemi çekip. Zühruf suresi 36. ayet. Kim Rahman'ın uyarı dolu mesajına kusurlu bir gözle bakarsa ona bir tür şeytanı musallat ederiz de kendisi onun uydusu haline gelir. Ay. Kusurlu gözle bakmak ne demek? İşte bu demek. İşte bu demek. Kendi onurunu hiçe saymış, sadakatsizlik etmiş, kocasının onurunu, yavrularının, yuvasının, sorumlu olduğu diğer insanların onurunu çiğnemiş. Darabeden vurma çıkar mı? Yok çiçek bahçesi vaat edecek sana. Yani o kadar bedel ödemeye yanaşmıyor ki. Nefsine uyuyor ve onun karşılığında hiçbir ceza olsun istemiyor. Allah Allah. Bu darabe fiilini araştırırken Pakistanlı bir öğretmen yazarla karşılaştığımı söylemiştim size. Numan Ali Han kitabını da aldım. Konuyla ilgili, darabe ile ilgili hutbe serisi var. Ben sadece birine ulaşabildim internetten. Çok, yani kesinlikle ısrarla tavsiye ediyorum. Bir girizgah ki kavvam kavramıyla bir girizgah yapmış. Yani nefesine sağlık. Ondan da notlar aldım. İsterseniz devam edebilirim konuya. İsterseniz darabeyi burada bitirebilirim. Sizden gelecek cevaba göre hareket ederim. Ama ben sadece bir hutbesine ulaşabildim. Lütfen siz diğerlerine ulaşırsanız benimle paylaşınız. Ben de linki yazarım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun.